Pitbull Chamber'la aynı tepkiyi vermem peki.
Pitbull Sami. Hey oy. Reklam geldi a**ayım.
Ah be kanka.
Karşılık ver.
Sakin olun, oyun başladı.
Daha başlamadı. Taktiksel aşamadayız.
Evet, doğru söylüyor. Sky doğru söylüyor.
Doğru söylüyor. Gerizekalılar doğru söylüyor kız.
Salak herifler.
Çok troller ya.
Sky çok doğru konuşuyorsun kardeşim.
Teşekkür ederim abim.
Ne demek? Çekil bir tek atayım.
Bu kadar gazdan sonra tek atmazsan ben diyecek bir şey bulamıyorum sana.
Yok ki adam.
İşte karşına çıkmaya korkuyorlar abim.
Burada var bir tane.
<laughs> Adamın yazdığını gördün mü?
Beyler ben okey'e gidiyorum, Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz.
Ananı.
Adam hakikaten gitti lan. Şaka mı? Şaka mı beyler? Öleceğim şu an.
Adam harbi gitti ananı.